Selam sevgili dostlar. Maalesef bizler bir yalanlar çarkı içinde yaşıyoruz ama Allah'a çok şükür ki Allah interneti ortaya çıkardı da yalanlarını bir bir çözüyoruz. Tabii geçmiş önemli, yani insanlar şu an diyor ki güncel konularda video yap. Tabii onlara da sıra gelecek ama önce geçmişi bir doğru öğrenmek lazım ki bugün neden İstanbul önemli, neden Türkiye toprakları önemli, neden yeni dünya düzeninin merkezinde tam olarak İstanbul var. Bunu anlamak için geçmişi doğru bilmek lazım. Daha önce bu konuda bir video paylaşmıştım. Bu dini metinlerde bahsedilen Hazreti Yusuf'un yaşadığı Mısır'ın şu an bize öğretilen yer değil de gerçekte Türkiye toprakları İstanbul olduğu ile alakalı düşüncelerimi ben bu videoda paylaşmıştım. Şimdi bu konuda karşıma öyle bir delil çıktı ki bu konudaki düşüncemin doğru olduğu hissiyatı bende gitgide kuvvetlendi. O delili şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Hazreti Yusuf Yakup'un 12 oğlundan biri olduğu söyleniyor. Yakup oğulları da İbrani denen toplumun ataları sayılıyor. Şimdi bu dini metinlerde bahsedilen şehir anlamındaki Mısır, İbranice nasıl yazılıyor ve hangi anlama geliyor diye internette bir araştırma yaptığınızda tüm kördüğüm kendiliğinden çözülüyor. Bakın, şehir anlamındaki Mısır İbranice bu şekilde yazılıyor ve anlamını gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Tabii öncelikle şunu da söyleyeyim, sizler Google'a girip metin çeviriden Türkçe Mısır yazdığınızda öncelikle İbranice olarak karşınıza böyle bir kelime çıkacak ama bu kelime yer ya da şehir anlamındaki Mısır değil, bitkisel Mısır kelimesinin karşılığını veriyor. Yani bu konuda kendiniz Google'a girip Mısır yazdığınızda karşınıza çıkacak kelimeye aldanmayın. Bu kelime öncelikle bildiğiniz bitkisel Mısır kelimesinin yazılışını ve anlamını veriyor ama bizim baktığımız kelime şehir ya da yer anlamındaki Mısır kelimesine bakıyoruz. Yani burada bizim baktığımız Mısır, yer ve şehir anlamındaki Mısır ve İbranice bu şekilde yazılıyor. Ve bakın bu kelime İbranice ne anlama geliyormuş size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel ve çok ilginç bir durum. İbranice Mısır kelimesi yer ve şehir anlamındaki Mısır kelimesinin anlamına baktığınızda Mısır yer olarak bakın iki denizin birleştiği boğaz kısmına deniyormuş. Bunu Türkçe çeviri olarak bakın size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Mısır kelimesi yer ya da şehir anlamındaki Mısır kelimesi İbranice iki denizin birleştiği boğaz kısmına deniyormuş. Ve dünyadaki en önemli Mısırlar yani boğazlardan biri İstanbul Boğazı. Dünyadaki en önemli Mısırları saymış burada. Yani şehir ya da yer anlamındaki İbranice Mısır kelimesi boğaz anlamına geliyor ve dünyadaki en önemli Mısırlardan biri İstanbul. Şu an bize Mısır diye öğretilen yer ne zaman Mısır özelliği kazanıyor diye baktığınızda zaten tüm düğüm kendiliğinden çözülüyor.
Şu an bize Mısır diye öğretilen yer ülke olarak 1953'te kuruldu. 1953'te ismini Mısır Arap Cumhuriyeti koydular. Peki neden 1953'te burada bir devlet kurduklarında ismine Mısır kelimesi eklediler? Buradaki Mısır bağlantısı nereden geliyor diye baktığımızda şu an bize Mısır diye öğretilen ülkede ya da bölgede Mısır ya da Boğaz dediğimiz bir yer var. Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş kanalı var. Ama şöyle bir durum var. Buradaki Mısır ya da Boğaz 1859'da yapıldı. Yani 1850'den önce burada bir Mısır ya da bir Boğaz yoktu. 1850'de burada Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan bu Mısır kanal yapılınca burası önemli bir ticaret merkezi haline geliyor ve bir Mısır özelliği kazanıyor. Ve daha sonra 1950'de burada bir devlet kurduklarında bu Süveyş kanalından kaynaklı buraya Mısır kelimesini eklemişler gibi duruyor. Benim gördüğüm şu, 1700'lerin sonuna doğru dünyada büyük bir reset atılmış gibi duruyor. Ve dünyanın sahibi olmaya çalışan aileler ya da hanedanlıklar insanları daha rahat yönetip kontrol edebilmek için dünyayı böyle çitlerle çevrili küçük birçok ulus devletine bölmüşler ve bunu yaparken de tarihten dine, bilime birçok konuda her şeyi ters yüz etmişler. Gerçekleri kendilerine gizleyip insanları yalan bir tarihle oyalamışlar gibi duruyor. Buna göre de yeni yalan tarih üzerinden yer isimlerini ona göre şekillendirmiş gibi duruyor. Bu arada ben bu Mısır kelimesinin İbranice şehir ve yer olarak boğaz anlamına geldiğini Twitter'da Tommy ismiyle paylaşım yapan arkadaştan gördüm. Kendisinin çok enteresan paylaşımları var. Gördüğünüz gibi bakın Mısır kelimesi İbranice yer ve şehir olarak iki denizin birleştiği boğaza deniyormuş ve dünyadaki en önemli Mısırlar tarih olarak bildiğiniz gibi İstanbul. Daha önce de bunu ifade etmiştim. Geçmişle alakalı güvenebileceğimiz en önemli kaynakların başında Kur'an geliyor. Şimdi Kur'an'da Yusuf Peygamberle alakalı şu detaylar vardı. Kardeşleri onu kervan yolu üzerindeki bir kuyuya atıyorlardı ve babalarına onu kurt yedi diye yalan söylüyorlardı. Şimdi bize mevcut diye öğretilen Mısır'da tarihi bir kervan yolu yok ki. Tarihi kervan yolu hangi güzergahta olduğu bariz belli. Tarihi kervan yolu güzergahını görüyorsunuz. Bu kervan yolu İran, Irak ve Türkiye toprakları üzerinden en son Mısır yani Boğaz olan İstanbul'a, tarihi en önemli ticaret merkezi Konstantinopolis'e gidiyor.
Ki en önemli yırtıcı kurtlar, kurtların yoğun olarak yaşadığı bölge bu İpek Yolu güzergahı, bu topraklarda yaşıyor. Yani mevcut Mısır'da fazla kurt yaşamıyor ki, yırtıcı kurt bile yok o bölgede. Kervan yolu yok. Burası tamamen Süveyş Kanalı açıldıktan sonra gemiler üzerinden önemli bir ticaret merkezi haline gelmiş bir yer ama tarihi anlamda ki en önemli kervan yolu güzergahını görüyorsunuz ve Kur'an'da anlatılan hikayeye göre Hazreti Yakup'un yaşadığı bölgenin bu tarih kervan yolu üzerinde olması lazım ve onu kuyudan bulanlar onu Mısır'a, yani Boğaz'a, Konstantinopolis'e, İstanbul'a götürüyor. Kur'an'da bu konudaki diğer önemli detay da şu. Hazreti Yakup 11 oğlunu bu Hazreti Yusuf'un yaşadığı en önemli ticaret merkezi olan o Boğaz'a, Mısır'a gönderiyor ve gönderirken bakın şunu diyor. Bu Mısır denen şehir bakın surlarla çevriliymiş ve Yakup diyor ki oğullarına, her biriniz aynı kapıdan girmeyiniz, her biriniz ayrı ayrı kapılardan girin. Yani bu Mısır denen şehrin bir önemli özelliği de şuymuş. Surlarla çevrili bir yermiş ve en az 11 kapısı olması gerekiyor. Ve kervan yolunun sonundaki en önemli ticaret merkezi olması gerekiyor. Tarihe de baktığınızda surlarla çevrili Mısır, yani Boğaz üzerinde olan ve kervan yolunun sonundaki en önemli ticaret merkezi olan bir yer var. Orası da Konstantinopolis ki surlarla çevrili birçok yer var ama bu Konstantinopolis'in en önemli özelliği şu: 20 kilometreden fazla surlarla çevrili devasa bir şehir ve 50'ye yakın kapısı var. Tarihi anlamda surlarla çevrili ve tarihi sur kapıları olan bir şehir dediğinizde zaten ilk akla gelen yer İstanbul. Bize Mısır'da üretilen yerde böyle surlarla çevrili ya da ünlü sur kapıları olan bir yer yok ki. İstanbul'daki tarihi surların bir de şöyle bir özelliği var. Önce hendek var, orada alçak sur var, daha sonra dış sur, daha sonra iç sur var. Yani bu şekilde kademeli surlarla çevrili. Gördüğünüz gibi alçak sur, dış sur ve iç sur olmak üzere bu şekilde 3 bölümden oluşuyor. Ve diğer önemli detay da dediğim gibi bu surlarla çevrili tarihi İstanbul şehrine 40'tan fazla şehre giriş kapısı var. Onlardan biri mesela Belgrad kapısını görüyorsunuz. Şimdi bu Yusuf'la ilgili anlatılan kısımda Hazreti Yusuf'un kendisinden başka 11 kardeşi daha var ve Hazreti Yakup onlara bu Mısır Boğaz denen şehre girerken her birinin farklı kapılardan girmesini istiyor. Yani o şehrin en az 11 tane giriş kapısı olması gerekiyor. İstanbul'da 40'tan fazla var.
Şu detayı da göstermek istiyorum. Şimdi İstanbul'un 40'tan fazla sur giriş kapısı var ama karasal anlamda bakın 12 tane var sur kapısı. Altın Kapı, Yedi Kule Kapısı, Belgrad Kapısı, Silivri Kapı, Mevlana Kapı, Yeni Kapı, Topkapı, Sulu Kule, Edirne Kapı, Eğri Kapı, Aya Kalinikos Kapısı, bir de Kirko Porta diyor. Yani diğer surlar Haliç kısmında var ve Marmara Denizi'nde olan kısım var. Şimdi Hazreti Yusuf'un 12 tane oğlu var. 11 tanesini gönderiyor ve bakın İstanbul'un karadan 12 tane kapısı varmış. Bakın çok çok eski bir fotoğraf değil. 100 yıl öncesine ait. 1900'lerin başında görüyorsunuz. Kervanlar Edirne Kapı'dan İstanbul'a giriş yapıyorlar. Bakın burası da Üsküdar ve 1900'lerin başı, burada da kervanları görüyorsunuz. Burası da bakın İzmir ve deve kervanları İzmir'e giriş yapmışlar. Yeri gelmişken şunu tekrardan göstermek istiyorum. Bu tarihi İstanbul sadece surları ya da ticaretiyle ünlü bir şehir değil. Aynı zamanda bostanları ve tarımıyla da ünlü bir şehir. Yani bir tarım şehri ama 100 yılda buradan geriye eser kalmadı. Her taraf beton yığını oldu. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yer ya da şehir anlamında Mısır kelimesi İbranice iki denizin birleştiği boğaz kısmına deniyor. Ve tarihteki en ünlü Mısır İstanbul. Bunu ben söylemiyorum. Bakın İbranice'ki bu sayfa söylüyor. Dünyadaki en önemli Mısır İstanbul. Yani Hazreti Yusuf'un yaşadığı o ticaret merkezi yer İstanbul. Tabii bazı insanlar hemen şunu söyleyebilirler. Hazreti Yusuf'un yaşadığı yerde Firavun olması lazım. İstanbul'da Firavun yok diye düşünebilir. Halbuki Hazreti Yusuf'tan önce İstanbul'u yöneten yöneticinin ismi Firavun. Bu dikili taşlar da ondan kalma. Tabii bize bu dikili taşların dışarıdan İstanbul'a geldiği söyleniyor. Halbuki bu dikili taşlar en başından beri burada olduğunu düşünüyorum. Buradaki Firavun'dan kalma. Bir de yeri gelmişken şu detayı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu konuda video yapmıştım. İki denizin birleştiği yer diye. Kur'an'da bildiğiniz gibi tatlı bir suyla tuzlu bir suyun birleştiği özel bir yerden bahsediyor. Yani iki denizin birleştiği yer diye bir yer var. Biri tatlı su, diğeri tuzlu su. Oranın da İstanbul'daki Haliç olduğuyla alakalı daha önce bir video paylaşmıştım. O videoyu izlemeyenler varsa da burayı izleyebilirler.
Buraya bakın, Golden Horn demişler. Haliç'e altın boynuz demişler. Burada Avrupa'nın en tatlı suları geliyor. Buradan da Boğaz'dan tuzlu su geliyor. Bu bölgede karışmıyor ve burada büyük bir zenginlik oluşturuyor. İki denizin birleştiği o tarihi yer burası gözüküyor ki videomu dediğim gibi izleyebilirsiniz. Şu an çoğu insan farkında değil. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve bu yeni dünya düzeninde İstanbul, Türkiye tamamen merkez nokta. Tüm planlar bura üzerinden yapılıyor. Çünkü tarihi yerler burası. İnsanlığı gerçek Kudüs ya da Mısır diye başka yerler gösterirlerken onlar gerçek yerin neresi olduğunu biliyorlar ve planlarını bura üzerinden yapıyorlar. Yani Hazreti Yusuf'un yaşadığı o Mısır denilen yer İstanbul, Hazreti Süleyman'ın yaptığı o kutsal tapınak Ayasofya bölgesi ve Hazreti İsa'nın yaşadığı o Kudüs, Yerusalem, Yoros Kalesi'nin olduğu yer, Hazreti İsa'nın yaşadığı yer İstanbul, Yoros Beykoz tarafları, Hazreti Meryem'in yaşadığı yer İzmir, Hazreti Musa'nın yaşadığı yer bu bölgede, iki denizin birleştiği yer bu bölgede, Tur Sina bu bölgede. Videonun başında söylediğim gibi geçmişi doğru yorumlamak istiyorsak Kur'an bu açıdan önemli bir kaynak. Bakın Kur'an'da Müminun Suresi 20. ayette o kutsal Sina Dağı denen yerde zeytin yetiştiğinden bahsediyor. Ama mevcut sistem bize Sina Dağı diye nereyi gösteriyor? Mevcut sistem bize Sina Dağı diye, bakın bırakın zeytin yetişmeyi, sıradan bir bitki bile yetişmeyen bu çorak yeri Sina Dağı diye öğretiyor. Çünkü gerçekleri kendilerine gizliyorlar. Yaşadığın coğrafyanın zenginliğini, tarihini bilmezsen geleceği de kurgulayamazsın. Türkiye çok önemli bir yer. Burada çok büyük bir tarih gizli ama çoğu insan maalesef bunun farkında değil. Ve gidiyorlar bu çöl arazilerine kıymet veriyorlar. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.